Planlı, kurallı, kimlikli bir kent anlayışını benimsemiş olan Antalya Büyükşehir Belediyesi yollarını daha güvenli bir hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda Hacı Sekiler Çitdibi Mahallesi arasındaki grup yolundayız. Bu yol daha öncesinde sel ve heyelan felaketleri yüzünden ciddi anlamda hasar görmüştü. E, o hasarın onarımları yapıldı. Şimdi de bu yola sıcak asfalt dökümü gerçekleştiriliyor.
Yarbaşçandır yoludur bu. Burası bir kilometredir. Çünkü önemli bir yoldur burası. Ayrıca bu yol Gödene'ye giden karayolların bir alternatif yolu vardır. Karayolları ama Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da bizim Kumluca'ya ulaşan bir yolumuzdur burası. Özellikle bu bölgedeki vatandaşlarımızın tek geçebileceği yol burasıdır. Hem genişletme yaptık, hem istinat duvarlarını ördük ve bunun yanında da bugün de burada gördüğünüz gibi sıcak asfaltımızı yapıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.